İnsanın daha yaşamayacağı bir evde üç çocuğumla yaşıyorum.
Mardin'de kaç kişi yaşıyordunuz evde? Bir odada, bir odada kaç kişi yatıyordunuz?
yedi kişi yatıyorduk yerlerde.
Heh, gördün mü? Burada üç kişi yatıyorsun da çok mu? Yok Avrupa bir ayda araba alıyormuş, yok bilmem.
Peki ben sana bir şey soracağım abi. Ben sana bir...
Ya bırak.
Ben çalışanı seviyorum. Çalışsın, bir şeyler yapsın, görelim değil mi kardeşim? Sen ne iş yapıyorsun? Olay ne iş yapıyorsun? Niye boşsun kardeşim? Nasıl iş yok ya? Herkesin sorunu yok kardeşim.
Benim var.
Yok kardeşim.
Vallahi benim çok.
Çalışmayanlarım var.
Abi ya, var diyoruz, yok diyorsun.
Çalışmayanlarım var kardeşim. Kardeşim millet nerede?
Çözemiyoruz diyorsun.
Ganyan bayileri dolu, kahveler dolu. Adam gidiyor çalışıyor, cebine koyuyor bin lira. Hemen gidiyor oturuyor oyuna.
Siz Kemal Sunal, Şener Şen filmlerini izlemiyor musunuz?
Şener Şen filmleri bugünü anlatıyor.
Ha? E, e, ha, o bugün anlatıyor değil mi?
Bak sen ne biliyorsun? Onu bugünü anlatıyor.
Vay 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 be. Vay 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 be.
Oh, hele bak.
Yani bu ülke çok düzgündü.
Canım kardeşim sen...
Şimdi bozuldu.
İnsanın daha yaşamayacağı bir evde üç çocuğumla yaşıyorum. İnan buna. Bak insanın daha yaşayamayacağı bir evde yaşıyorum.
Niye? E, Mardin'de kaç kişi yaşıyordunuz evde?
Mardin'de ben ben altı yaşında çıktım Mardin'de, otuz beş yaşında.
Heh. Bir odada, bir odada kaç kişi yatıyordunuz?
yedi kişi yatıyorduk yerlerde.
Heh, gördün mü? Burada üç kişi yatıyorsun da çok mu?
Abi
Üç kişi değil.
Çocuğunla yatıyorsun.
böyle bir lüks hayat olabilir mi abi?
Üç kişi değil. Beni bilin abi.
Evet, maaşına zam geliyor.
E maaşına zam gelse ne olacak abi?
Zam geliyor.
Her şeye tekrar piyasaya da zam geliyor.
Ben iki, iki yüz yetmiş lira aylık alıyordum.
Sıkıntı orada zaten.
iki yüz yetmiş lira aylık alıyordum.
Tamam, tamam. Aylık alıyordun.
Bir kilo et alamıyordum o parayla.
Şimdi, şimdi ne kadar? Şimdi bir kilo et alıyor mu abi?
Şimdi bir buçuk kilo et alıyorum ben.
Nasıl alıyorsun abi?
Bir gömleğimden.
Bir günde mi yiyorsun bir buçuk kilo eti?
Ha, bir, bir gömleğimden.
Bir ayda mı yiyorsun?
Ben bir gömleğimiz konuşuyorum.
Bak diğer dünya devletlerindeki insanlar, bir dakika dur dur dur.
Ben size söyleyeyim. Özür dilerim abi.
Ben ben tamam, diğer dünya devletindeki insanlar abi bir saatlik çalışmasıyla bir buçuk kilo eti yiyebiliyor.
Kim, ha, nerede ya bir buçuk?
Biz ne nerede abi?
Ha, hangi Avrupa'ya?
Avrupa'daki herkes rahat yaşıyor abi.
Hep yalan dolan ya millet ya.
Ya, ya nasıl yalan? Kaç kere gittin abi Avrupa'ya?
Hep yalan söylüyorsunuz ya.
Nasıl yalan abi, gözünü yiyeyim ya.
Yalan söylüyorsunuz kardeşim.
Ya ne yalan söylüyorsun abi?
Avrupa'da adam alıyor bin beş yüz iki bin lira maaş alıyor.
He. Tamam.
E, bu para, para alıyor.
Etin kilosu üç euro.
Ha, ha. bin beş yüz lirasını kiraya veriyor.
iki bin euro maaş alıyor, etin kilosu üç euro abi.
Bir buçuğunu kiraya veriyor. Bir buçuktan yok Avrupa bir, bir günde bir ayda araba alıyormuş, yok bilmem.
Peki ben sana bir şey soracağım abi. Ben sana bir şey soracağım.
Ya bırakın böyle hikaye.
Bak sen yetmişleri seksenleri görmüşsün ya.
Yalan. He. He.
Biz ne ülkesiyiz abi normalde? Tarım ülkesiyiz, hayvancılık var değil mi bizde?
Ne vardı?
Peki sen bugüne kadar normalde ekmeğe zam geldiğini gördün mü? Dur abi dur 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 gözünü yiyeyim dur.
Arkadaşlar yok yok onu de, de, çok özür diliyorum.
Şu an pide ne kadar abi? Pide ne kadar Ramazan pidesi?
On lira.
Alabiliyor mu ona bakıyorum.
Normalde eskiden bu kadar zam gelir mi daha pideye? Gelmez çünkü sen buğday üretirdin, sen tarım üretirdin. Sen bunları sattın, bıraktın bunları, yurt dışına ithal ediyorsun sen bunları.
Şimdi ya şimdi yani sana sana devlet ekmeyecek misiniz dedi.
Dolar olmuş yirmi bir lira. Sen buğday ülkesisin, buğday ithal ediyorsun.
Ekme mi dedi sana?
Abi
Sen bırakıyorsun köyü, geliyorsun İstanbul'da köy şeyler şeyde gidiyorsun, kömürlükte yatıyorsun.
niye köyü bırakıp buraya geliyor abi? E mazotun fiyatı ne olmuş?
Ben İstanbul'da yaşıyorum.
Adam nasıl ekecek abi orada?
İstanbul'da nerede yaşıyorsun? Kömürlükte yaşıyorsun.
Sen nerelisin?
Ben aslen Tokatlıyım abi.
Senin dedenin döneminden ben bahsediyorum.
Evet.
Yani bu nereye dayanıyor? Ta Cumhuriyet kurulduktan sonra, Atatürk öldükten sonra, tamam mı? Bu memleketin liderleri birimlere, yani memleket memleket fabrika kurup da orada insanları tutmamışlar.
Nedir? Herkes İstanbul.
Tamam bunu sen zaten yanlışa bulaşma abi.
Bir saniye ama bir dakika canım kardeşim.
Sıkıntı orada zaten.
Şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Benim annem babam, ben bir kız çocuğu olsam, beni sokağa atsa, ben kötü yola düşsem, pavyona düşsem, bilmem nereye düşsem, bu suçlusu benim annem babam mıdır? Yani dur, düşün, durumu yok, bana bakamıyor. Suçlusu kim bu işin? Suçlusu kim kardeşim? Herkesin, herkesin sahibi, sahibi devletse devlet bu işe çözüm bulacak.
Tamam ki. Tamam. E, tamam.
Önceki hükümetler çözüm bul. Şimdi herkes martaval atıyor. Herkes konuşuyor.
Hı.
Çok güzel. Siyasi konuşmayı ben sevmiyorum. Siyaset yapanı da hiç sevmiyorum. Taraf tutanı hiç sevmiyorum.
Tamam.
Ben çalışanı seviyorum. Çalışan çalışsın, yapsın, bir şeyler yapsın. Görelim değil mi kardeşim?
Dayım çok haklısın.
Yani yok.
Tamam. Sorun ne abi sen?
Burada nedir? Burada bizim olayımız ne biliyor musun?
Açıklıyor. Sorun ne, çözüm ne?
Pardon, pardon.
Sorun ne, çözüm ne onu söyleyeceğim.
Bizim olayımız ne?
Ben niye mantar yaptım ona göre?
Bizim bizim ama şimdi sen konuşuyorsun, bak okuyorsun, üniversiteye gidiyorsun ama kendi geçmişine bir dönüp de benim geçmişim, bir dakika, benim pa benim paşam senin geçmişin yanlış yapmışsa
Abi geçmişte kalırsan geleceğe gidemezsin. Geçmişi bırak zaten abi. Geçmişi bırak abi. Geçmiş geçmişte kaldı zaten.
nasıl geçmişte kaldı?
Ya tabii geçmişte kaldı abi. Şu an dünyanın şu an dünyanın gidişat yönüyle geçmişin alakası yok abi.
Geçmiş seni yücelten geçmiş. Dünyayı sömüren, dünyayı sömüren Avrupa ülkeleri, onların dedeleri ne yapmış?
Alakası yok.
Biz bu ülkeleri sömürürüz, kendi halkımız rahat eder. Ya bunu düşünün, yani mantıksal olarak düşün. Şimdi dağdaki de benim çocuğum, tamam mı? Burada ölen de benim çocuğum. Ama benim çocuğumu kim çıkartmış oraya? Suçlusu kim? Suçlusunu bulacaksın. Yani bu işleri böyle martavala atarak şey yapar. Ben ilk defa konuşuyorum. İlk defa böyle bir konuşmaya dahil oldum. Benim üzüldüğüm nokta ne biliyor musun? Bak kızımız. Bu bizim geleceğimiz. Ben altmış iki yaşındayım. Be, abi, neyi bileceksin abi?
Tamam abi anlat yani bilelim yani.
Neyi bileceksin?
Nereye bağladığını anlamadım.
Abi geç, geçmişi bize farkındayız.
Abi nereye bağlayacağım değil. Önce bir geçmişine bakacaksın.
Tamam baktın geçmişe.
Benim geçmişim hata, hep hat, hata.
Saatlerce dinleyemez.
Canım kardeşim, hata üzerine kurulmuş bina bir gün yıkılacak. Biz bu binayı ne yapacağız? Ama herkes çalışacak. Kim çalışıyor kardeşim?
İşte olay nedir hani onu demek.
Olay ne? Sen ne iş yapıyorsun?
Öğrenmek istiyorum.
Olay ne iş yapıyorsun?
Boşum ben şu an boşum.
Niye boşsun kardeşim?
İş yok.
Nasıl iş yok ya?
Hırsızlık mı yapayım?
Ya abi ben şimdi geliyorum Sirkeci'den. Adam asmış, tabela asmış. Arıyorum.
Sirkeci, dur dur dur.
Ben bugün...
Sirkeci'de bayan eleman arıyor diyorsun ya.
Bayan değil kardeşim, bulaşıkçı arıyor bilmem. Abi biz çalışamayız. Biz ampadan pa... Abi, efendim?
Çocukların bulaşıkla geçinebilir.
Vallahi ihtiyacın varsa yapacaksın. Ben altmış ben altmış iki yaşındayım, ben bulaşık da yıkarım.
Tamam yapacağım da neyine yetişeceğim ben? Allah Allah. Neyine yetişeceksin?
Sen Avru bir saniye, Avrupa'da Avrupa'da çalışanlar kadınları gidip de birhanelerin tuvaletlerini, pardon, araştıralım, varsa burada kabadayı, varsa girelim burada bu işe.
on milyar kiradır yani bulaşık kim o?
Avrupa'da kadınlar gidiyor birhanede tuvalet yıkıyor kardeşim. Para kazanıyor.
Senin memleketin tuvaletini de biz yani yıkıyoruz.
Bir, bir dakika canım kardeşim ya, sen Ya canım kardeşim, ben size diyorum ki ya ne sakini mi var bu işin
Bak benim demeye çalıştığım şey de o. Bak sen doğru, sen doğru özet yapıyorsun abi.
Germe germe kendini.
ya?
Sen
Ne germeyeceğim?
Biz burada
sen doğru özet yapıyorsun da sıkıntı şurada abi.
Yani
kavga etmiyoruz, konuşuyoruz.
Hani bizim insanlarımız da diyorlar hani insanlar şuna gidiyorlar.
canım kardeşim biz
Gençler kaçıyorlar. Bir dinle dinle. Bir dinle cevap vereyim. İnsan diyor gençler kaçıyorlar.
kimse çalışmıyor.
Gençler abi ne yapıyor? Avrupa'da ne yapıyor abi genç?
Efendim ne yapıyor?
Ne işte çalışıyor Avrupa'da?
Ben bir saniye, şu anda ben İngiltere'yi arayayım, canlı bağlanalım, hep beraber konuşalım.
Tamam. Tamam. Ne, ne iş yapıyor orada?
iki yüz pound, iki yüz pound maaş alıyor, çalışmıyor.
Ha.
iki yüz pound.
Onda peki çok rahat geçinip yaşıyor mu orada?
iki yüz, bir dakika dur, iki yüz pound'u söyleyeceğim sana.
Sıkıntı burada abi işte. Abi sorun refah seviyesi.
Bir tavuk, bir tavuk, bir salkım üzüm yirmi iki pound kardeşim. Bırakın şimdi.
E tamam bizim burada.
Ne yapıyor? Gençler ne yapıyor biliyor musun?
Ha.
Marketlerde hırsızlık yapıyor canım kardeşim.
Ya abi bırak Allah'ını seviyorsan. Hani nerede marketlerde hırsızlık yapıyor? Gözünü yiyeyim ya.
Marketlerde gençler hırsızlık yapıyor.
Bizim burada ne oldu abi peki?
Efendim?
Bizim burada ne oldu?
Git, git de gör.
Neye gitti?
Git de gör. Araştırın.
Çözemedik.
Girin internete. Sen gençsin.
He.
Gir internete.
Tamam.
Tamam canım kardeşim.
Sorunlarımızı çözemedik.
İyi tamam abi.
Ne?
İnternete bakalım o zaman her şey doğru orada.
Sorun mu? Sorun yok.
Ama benim var.
Herkesin sorunu yok kardeşim. Yok kardeşim.
Vallahi benim çok.
Kimsenin çalışmayanlarım var.
Abi yani var diyoruz, yok diyorsun.
Çalışmayanlarım var kardeşim. Kardeşim millet nerede?
Çözemiyoruz diyorsun.
Ganyan bayileri dolu. Kahveler dolu. Adam gidiyor çalışıyor, cebine koyuyor bin lira. Hemen gidiyor oturuyor oyuna. Efendim ne yanlışı ya? Bırakın ya.
Yanlışsın.
Bırakın, ayağında ayakkabı yok. Git Aksaray'da pis kadınların peşinde ya.
Biz o sistemin nasıl olduğunu biliyoruz. İnsanların cebinde para yok.
Yok canım kardeşim.
Affedersin yirmi T L'sini alıyor, diyor ki bin liraya çevireyim. Sen neyin peşindesin dayı ya? Biz bunları biliyoruz.
Abi işte biz hampadan parayı arıyoruz canım kardeşim.
Beni çekme kardeş. Madem emin insan değilim ben.
Biz hampadan parayı arıyoruz.
Dayı adamın umudu yok
Biz
Diyorum siyaset yapmıyorum, siyaset konuşmuyorum.
yok. Umudu yok diyorum sana. Başka bir umudu yok.
Taraf belli etmiyorum.
Adam diyor ki yirmi lira.
taraf mı?
Yemin ediyorum Erdoğan seni gibi böyle ülkeyi güzel anlatmıyor.
Erdoğan mı?
Çok güzel anlattın yani. Hiçbir kimsenin sorunu yok.
Erdoğan güzel anlatıyorsa demek güzel anlatıyor canım
Herkes Pollyanna
Diyorum bak senin kadar değil yani.
kardeşim.
Belçika'yı arayayım diyorsun, görüntülü orada pound pound.
Canım kardeşim.
Ben anlamadım.
Ara, ya internet var, internet, internet.
Olay
Gireceksin, araştıracaksın.
Dayı sen şimdi ana fikir değil.
Ben ben yanlış konuşuyorsam
Bizim senin cümlelerinden neyi çıkartmamız lazım? Neyi anlamamız lazım?
efendim
Neyi anlamamız lazım?
Ulan dışarıdakiler de buraya gelmeleri niye?
Ha fikir ver. Sen sabahtan beri konuşuyorsun da olayı nereye bağlıyorsun?
peki ben sana söyleyeyim.
Olayı ben bir yere bağlamak istiyorum.
Ol, olayı bağlayalım canım kardeşim.
Bu gencin hayalini çaldılar.
Neyi?
Bu gencin hayalini çaldılar.
Hayalini mi çaldılar?
Oraya Müslümanları kınamıyorum. Elhamdülillah ben Müslümanım.
Ya böyle yaparken yani şimdi her sakallıyı deden zannetmeyeceğim baba.
Elhamdülillah ben Müslümanım. Şimdi ben sana şöyle söyleyeyim. Bu insanlar bana göre haindir. Niye biliyor musun? Beni hiç sakın ha çekme. Niye hainler biliyor musun? Bu genç misal şu an rahat edemiyor. Niye rahat edemiyor? İktidarın belirli işte parlamenter sistemini iptal ettiler. Misal adam her şeyi kendine bağladı.
Bana ne siyasetten, bana ne partiden canım kardeşim.
Bütün, bütün, e sen sabah, sabahtan beri biz senden neyi anlamak?
Canım kardeşim ben kendimi geçindireceksen bak geçersin.
Biz senden, biz senden neyi anlayacağız misal?
Bir sürü adam arıyorlar, çalışırsın.
Sabahtan beri
Evine helal lokma götürürsün.
Bu, bu ülke çok düzgündü de şimdi mi bozuldu? Siz Ke Kemal Sunal, Şener Şen filmlerini izlemiyor musunuz?
çok düzgün. Evet.
He? İzlemiyor musunuz o filmleri?
Kemal Sunal Şener Şen filmleri bugünü anlatıyor.
He? E, ya o bugün anlatıyor değil mi?
Bak sen ne güzel ola bugünü anlatıyor.
Vay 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 be. Vay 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 be.
Oh hele bak. Daha uyanmadı.
Yani bu ülke çok düzgündü.
Canım kardeşim sen
Şimdi bozuldu. Öyle mi?
Vallahi daha uyanmamışsın.
si, bizler var ya bizler bizler bugünü çok arayacağız.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Size de soralım hele kim memnun kim değil ya.
Bakın bir şey söyleyeyim mi?
Bu Şirinevler'de en az üç yüz tane kafe var, kafe. Hepsi de dolu. Bakın şurada bir kahve seksen T L.
Boş insanlarla dolu.
seksen T L. Bu, bulgur yirmi lira. Kahve seksen T L.
İşte boş olan insanlar bu şeyin burada buralarda.
Hepsi tıklım tıklım dolu. İnsanlar sadece böyle doyumsuz.
Burada siyaset yapıyor. İşte bak şu anda sen siyaset yapıyorsun.
Doyumsuz.
Ben siyaset yapmıyorum.
Başka bir şey yok. Yani neyi konuşacağız anlayamadım ki.
Oturalım abi, oturalım, geçmişimize bakalım.
Neyi, yani bunlara yüz bin de versen beş yüz bin yetmez ki. Bunun sonu sınırı yok ki. Bakın burada kahveler, kafeler var. Hepsinde en az yüz bin T L'dir bunların kirası. Hepsi de kirasını ödüyor. Yani böyle bu buralarda böyle açlık maçlık bu hikaye, hikaye. Beyefendi çok güzel konuştu. Çok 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 tebrik.